Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Evet arkadaşlar, geçen hafta başlayıp ama bir türlü bitiremediğimiz Burç Burç Yaz Dönemi Aşka Dair Olası Yaşayacaklarımız serimizin sonuna geldim ve Oğlak Burcu'ndayım. Benim için son burç Oğlak Burcu arkadaşlar. Evet, öncesinde ama kanalıma abone olur, bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz yeni videolarımdan ve canlı yayınlarımdan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Benden özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarsa videolarımızın altındaki WhatsApp numarasından mesajla benimle iletişime geçebilirler dedikten sonra hadi bakalım. Oğlak Burcu'nun şu anki aşka dair enerjileri nelermiş, onu çevreleyen enerjiler nelermiş ve tabii ki ne diyoruz? Bu videonun, bu açılımın bize katkıları, hediyeleri nelerdir deyip evrene bırakıyoruz. Evet sevgili oğlaklar, özellikle erkek takipçilerimiz izliyorsa bir iki <laughs> tane böyle kısmet arasında kalabilirsiniz. Ama şu var ki sizi düşünen ve gerçekten sizi seven birisi, bir kadın var sevgili oğlak erkeklere. Kadınlara gelecek olursak 6. çakramız çıkmış arkadaşlar. 6. çakramız yani 3. göz. <coughs> Pardon. Evet arkadaşlar, bu çakra muhakemeye, ön sezilerimizi ve hissiyatımızı temsil eder aslında. İçsel bilgeliği ve sezgileri en üst seviyede olanların şöyle baktığımızda 3. göz yani 6. çakrası gayet iyi çalışır. Şimdi burada arkadaşlar bloke olduğunda yaşamak için mücadele etme isteğimizi kaybedebiliriz. 6. çakramızın bloke olduğunu nasıl anlarız diye soracak olursak, işte yaşamak için mücadele isteğimizi kaybetmek, bencilce davranma, gerçekleri görmekte zorlanmak, sık sık yanlış kararlar alıp hatalar yapma, bazen işte kendimize yalanlar söyleyebiliriz, gerçeği görmekte zorlandığımız için ve bazen her şey anlamını yitirebilir sevgili arkadaşlar.
Fiziksel olaraksa işte görme problemi, ki şu sıra <laughs> görme problemi yaşıyorum, hayırdır dermişim. Baş ağrısı, tabii şaka yapıyorum arkadaşlar. Zaten gözlük kullanan birisiyim. 15 sene önce bir gözlük verilmişti. Daha yeni kullanmaya başladım gözlüğü. İşte baş ağrısı yaşayabiliriz, işitme kaybı gibi fiziksel sıkıntılar yaşayabiliriz. Bunlarla ilgili bir sıkıntımız varsa şöyle bir 6. çakramızı temizlemek ve dengelemekle ilgili çalışmalar yapabiliriz. Ayrıca arkadaşlar, sevgili oğlaklar, nedir 6. çakra? Bize neyi de anlatır? Aşka dair bir şeyler hissediyor olabilirsiniz. Rüyalar görüyor olabilirsiniz. Bu sizin aşka dair olası yaşayacaklarınıza dair ipuçlarıdır. Öncelikle kaygılanan Oğlak Burcu, aşkla ilgili kaygılardan bir an önce vazgeçin. Bir an önce bu enerjiden uzaklaşın. Çünkü bloke ediyorsunuz enerjinizi. Şimdi şu sıra düşündüğünüz birisi varsa, aklınızda birisi varsa, evet, bununla ilgili güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Sizin için dörtlü vade ve yedili vadeler önemli diyebilirim. Bu vadeler içerisinde bir adım, bir eylem gelebilir. Hadi bakalım yaz döneminde aşka dair olası yaşayacaklarınız nelerdi sevgili oğlaklar? Şimdi şöyle baktığımızda bir yay var <laughs> gitti. Artık son burç olunca dilim dönmüyor sevgili arkadaşlar. Bir yay burcu ve aslan burcumuz direkt geldi. Bu burçlar veya bu burçların karakteristik özelliklerini taşıyan kişiler aşk hayatınızda etkili olacak diyebilirim. Öncelikle şöyle baktığımda Temmuz gibi sanki böyle bir aşk hayatınızda canlanma olacak sevgili oğlaklar. Şimdi şuraya bir kart çekmek istiyorum. Daha önce de bir burca çektim. Sakın demeyin ki torpil mi yapıyorsun? Ama burada bir yarım kalmışlık var. Oraya çekmek durumundayım. Evet. Şimdi şöyle baktığımızda öncelikle ben burada Yeni gelecek bir eğlence yerinde toplulukla bir beraber arkadaşlarla gittiğiniz yerde veya düğün, dernek gibi bir yerde yeni birisiyle tanışma durumunuz söz konusu bir kısmınız için. Ama burada çok fazla eski çıkmış arkadaşlar. Hatta bu eski hayatınıza giren kişi dengenizi bayağı bir alt üst etmiş olabilir. Çok fazla bu kişiye kafayı takmışsınız. Hatta ondan sonrası gelecek olan ilişkilerle, partnerler ve kısmetlere de bir duvar örmüşsünüz bu yüzden arkadaşlar. Bu duvarla ilgili yaz döneminde Temmuz'a kadar devam edecek ama dengeye gelecek misiniz? Geleceksiniz. Çünkü bir güce kuvvete gelme durumunuz söz konusu. Dediğim gibi Temmuz döneminde ise yeni bir aşk kapınızda diyebilirim. Bir kısmınız içinse geçmişte bırakmaya çalıştığınız kişiyle ilgili bir ilahi adaletin tecelli olduğuna şahit olacaksınız. Evet, bir ilahi adalet söz konusu olacak. Geçmişte olan, geçmişte sizi çok kırmış olan kişi <laughs> ayaklarınıza kapanacak dermişim. Yok, tabii ki öyle değil. Tekrar sizinle iletişime geçmek isteyecek ama burada şöyle bir şey var. Bir kısmınız gerçekten bu kişiyle yola devam edeceksiniz. Yeni bir sayfa açalım diyeceksiniz. Bir kısmınızsa onun size bu şekilde dönmesi bile sizin için bir zafer sayılıp istemiyorum seni deyip hayatınıza devam edeceksiniz oğlaklar. Yazın böyle çok da şaşırmadım. Yani böyle bir durum var. Ha, yeni ilişkiye başlayacak olan, hayatına yeni kişiyi alacak olan oğlaklarsa güzel zamanlar geçirecek, keyifli bir ilişki söz konusu sizin için. Sürprizlere bakalım. Oğlaklar biraz diyecek ki <laughs> yani çok böyle karışık çıktı ama öyle dedi. Ama dediğim gibi içinize bir su serpileceği bir dönem olacak sizin. Yani geçmişte size hata yapan, yanlış yapanların ilahi adalete hesap verdiğini bir şekilde göreceksiniz. Sürprizleri neler yaz döneminin sizin için? Hadi bakalım. Bu çocuk çok çıktı. Bu çocuk çok çıktı. Ay. Ne dedim? Haber gelecek dedim mi? Gelecek.
Evet. Şimdi sürpriz sürpriz sürpriz. Öncelikle ne dedik? Geçmişte bıraktığımız kişiden haber geliyor. İlahi adalet yerini buluyor. Bir kısmınız devam ediyor. Bir kısmınızsa haydi güle güle diyorsunuz. İçinize böyle bir su serpilmiş, böyle bir rahatlamış bir şekilde yolunuza devam ediyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Evet, burada yeni birisi var demiştik. Burada bir kısmınız da devam edecek zaten geçmişten gelenle. Devam edecek olanlar ve yeni gelecek olanlarla ilgili şöyle bir şey var. Gerçekten yıldızlaşacaksınız. Yaz döneminde bir yıldız starsınız. Yıldızınız parlayacak diyebilirim. Bazı Oğlak Burcu'ndaki arkadaşlarımıza yaz döneminde bebek sürprizi olabilir. Bir kısmınız içinse sakladığınız, şöyle derinlere derinlere gömdüğünüz sırlarınız varsa dikkatli olun, su üstüne çıkabilir ya da karşı tarafın sırlarını öğrenebilirsiniz ve finali ise bununla bitiriyorum. Sürpriz, evleneceksiniz. Evet, bazı Oğlak Burcu'ndaki arkadaşlarım yaz döneminde evlilik kararı alabilir. Hatta dünya evine girebilir. Bayağı bir sürpriz oldu bu. Evet sevgili Oğlaklar, sizin de yorumunuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.